Evet efendim, ikinci bölümümüzle tekrar karşınızdayız. Ee, Sayın Doktor Ahmet efendim bizlerle beraber diyetle ilgili kendisinden bilgi alacağız. Ben öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bayanların dili olarak benim merak ettiğim çok şey var. Ee, sizin merak ettikleriniz, ettiğiniz bütün soruları kendisine Sayın e, Ahmet Refik Sayman Beyefendi'ye soracağım efendim. Kesinlikle merak etmeyin. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Efendim e, en önemli soru bence budur. Az sonra soracağım soru. Hep böyle bir rutin bir fikir vardır.
Hı hı.
Kibrit kutusu kadar peynir, iki üç tane zeytin, e, yarım dilim ekmek. Bunu yiyoruz. Bunun e, lütfen her bünyeye uygun olmadığını ve gerçekten çok yanlış olduğunu e, ben kendim adıma, kendi adıma onay verebiliyorum.
Hı hı.
Siz de bana e, bu konuda destek veriyor musunuz?
Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, her kişinin metabolizması farklı olduğu için tabii ki e, alınan besinlerin de vücutta buna bağlı olarak e, depolanması farklı olabiliyor. O yüzden e, diyetlerin daha çok kişiye özel olması ve bu özelleştirilmiş diyetlerin karşılıklı bir de hastanın bunu kabul edebilmesi gerekiyor.
Hı hı.
E, uyum sağlayabilmesi gerekiyor. Yani e, standart bir diyetle herkesi eşit şekilde zayıflatamıyoruz.
Evet.
Onun için yani kibrit kutusu kadar peynir. Yani açlıkla diyet e, sanıyorum bizim Türk toplumumuzda oldukça şey e, paralel giden e, bir düşünce.
Hı hı.
Ama aç kalmadan da insanlar zayıflayabiliyorlar.
Kesinlikle yemiş olduğu besinlerden e, üç ana madde, üç beyazdan uzak duracağız diye bir e, gerçek var mıdır?
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı. Var, o gerçekten doğru. Özellikle karbonhidrat ve e, lipid diyelim, yağlar, e, genel olarak yağlardan uzak durmayı çok öneriyoruz. Çünkü vücutta gerçekten sadece depolanmakla birlikte e, bir takım kalıcı hasarlar veya genetik faktörlerimizde eğer e, şey varsa, böyle bir yatkınlık varsa bunları tetikleyip ileride daha büyük sağlık problemlerine neden olabiliyor.
Kesinlikle. E, ve çok önemli bir soru daha. E, rejim yapıldığında kesinlikle sporla bağlantılı olması gerekiyor.
Evet.
Sadece işte ben yemeği keseyim, zayıflarım. Hayır, böyle bir şey yok.
Hı hı.
Çok ciddi sorunlardan biri de kemik erimesi.
Hı hı.
Zayıfladığımızı düşünüyoruz fakat kemiklerimiz zayıfladığı için halbuki yağ kaybı yok. Kemik kaybı olduğu için zayıfladığımızı düşünüyoruz, değil mi?
Evet. Hı hı.
Bunu da biraz açıklarsanız.
E, çok iyi bir noktaya girdiniz. Evet yani evet evet. E, şimdi şöyle e, diyet e, dendiği zaman e, tek başına diyeti uyguladığımız zaman dediğiniz gibi kas kaybı, kemik kaybı, protein kaybı, mineral kaybı, sıvı kaybı zaten bir süre sonra kişiyi çökertiyor.
Evet.
Ve beynimizde hipotalamus denilen bir bölge iştah merkezimizdir bizim burası. Tabii başka şeyler de vardır hipotalamusun görevleri.
Burada e, bir alarm geliyor bir süre sonra. Çünkü vücudumuzda her şey varken çevremizde ama bunlardan yoksun kalmak bir süre sonra alert. Zaten e, duymuşsunuzdur sıklıkla. Diyet uyguladım. E, işte belirli bir kilo veriyoruz. Ortalama işte beş kilo verdim düşünelim o kişinin. Bir süre sonra bir bakıyorsunuz e, o kişi e, yedi sekiz kiloyla evet geriye dönüyor.
Çok daha fazla kilo almış değil mi?
Çünkü vücut bir şeyleri depolama. Yani e, bir çöküşün şeyini, alarmını aldığı için bir süre sonra bunları depolama ihtiyacı duyuyor. Ve kişileri artık e, tutamıyorsunuz yani yemek yemekten, yemek e, isteğinden doğru ve o iştahtan dolayı şey yapamıyorsunuz, engelleyemiyorsunuz. Çünkü dediğiniz gibi e, kas kemik kaybı gibi, protein kaybı gibi e, kayıplar gerçekten çok önemli. Bunların içerisinde ayrıca e, protein kaybını özellikle belirtmek istiyorum. E, diyetteki bazı kişilerde gözlemlediyseniz eğer şöyle şeyler olabiliyor. E, yüzde buruşma gibi, vücutta sarkma gibi.
Hı hı. Evet.
Çünkü kolajen ya da elastin dediğimiz vücudun toplanmasını, sıkılaşmasını sağlayan protein lifçikleri vardır. Bunları çok ince elastiklere benzetebiliriz.
Hı hı.
E, boşalan e, alanları bunlar e, sıkılaşarak kapatırlar. Özellikle yağ dokusu için söylüyorum boşalan alanı. E, tabii bunlar da e, oluşamadığı için protein kaybına bir takım böyle istenmeyen sonuçlar çıkıyor. Dediğim gibi yani bir deformasyon başlıyor.
Evet. Özellikle bayanlarda, bayanlarda daha çok e, görüyoruz. Kol altı sarkması, e, bacaklarımızda baldır, baldır aralarında sarkmalar.
Evet. Hı hı.
E, gerçekten çok e, güzel bir görüntü değil. Onun için muhakkak sporla beraber yapılması gerektiğini her zaman söylüyoruz.
Olmuyor. Evet.
E, ve bayanlarımızda şu düşünce de var. E, ben yeri geldikçe hep söylüyorum. Evin içinde zaten koşturuyoruz. İşte yemek, bulaşık, çocukların işi, e, evin içinde nelerse, ama bu zayıflatmaz değil mi efendim?
Hı hı. Evet, e, çok doğru söylüyorsunuz. E, hep çok güncel bir şey bu. E, hastalarımız e, ya ben akşama kadar zaten mutfakta, işte evde, balkonda, işte salonda koşturuyorum falan.
Evet.
Şimdi e, ritmik olmayan hiçbir hareket vücudumuzda e, sonuç verici enerji kaybına neden olmuyor. Örneğin e, şöyle bir şey yapalım, benzetme yapalım. E, bir spor e, başlangıcında ilk yirmi dakikada yağ dokusunun içerisine e, kan dolaşımının ulaşabilmesi için efektif olarak, yani gerçekçi olarak oraya ulaşması gereken kan e, dolaşımı ilk yirmi dakikadan sonra başlıyor.
Hı hı.
E, yirmi dakikalık düzenli bir spor ve kalp ritmine e, senkronize, onunla paralel giden bir e, hareketten sonra biz bu sonuçları alıyoruz.
Hı hı.
Örneğin yarım saat e, bisiklet binen bir kişi ilk yirmi dakika sadece e, yağ ve kan e, buluşmasını sağlamış oluyor damarları.
İlk yarım saatte.
Ondan sonra yani onun için evin içerisinde e, Yürüyoruz, bir süre sonra duruyoruz, birkaç dakika duruyoruz veya birkaç dakika yürüyüp beş on dakika dinleniyoruz.
Hı hı.
Bu kesinlikle şey, enerji kaybettirici bir şey değil.
Peki, bilinci birazdan da duyduk efendim. Bir telefonumuz varmış. Merhaba diyelim hemen.
Hı, tabii.
Alo.
Alo, merhaba, iyi günler.
Merhaba. Hoş geldiniz efendim.
Ee, iyi günler yavrum. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Hamdolsun sizleri görüyoruz, daha iyi oluyoruz.
Ne kadar güzel.
Her gün sizi gör- dinliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ee, başarılar diliyorum her zaman yayınınızda.
Çok sağ olun efendim. Çok teşekkürler Şükran Hanım.
Ben doktor beye bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Ben şeker hastasıyım, insülin kullanıyorum. Yalnız kilom biraz e, kilo aldım, bir, iki kilo kadar. E, yani bunu veremiyorum da kilomu.
Hı hı.
yetmiş, yetmiş, yetmiş ikiye bazen çıkıyorum. Boyum bir altmış olmasına rağmen.
Evet.
Yaşım da altmış dört. Onun için doktor beye hani ne yapmam lazım, nasıl? Fazla yürüyüş yapamıyorum. Çünkü şekerim bir düşüyor, bir çıkıyor. Onun için hani fazla düşme oluyor bazı, otuzlara kadar düşüyor bazen. Ona bir çare bulamadım. dört senedir maalesef. Bazen de yükseliyor, üç yüze dört yüze çıkıyor yani. Ne yapabilirim acaba doktor bey?
Tabii Şükran Hanım. Ee, ilk önce şunu söyleyeyim. Yani e, otuzlara kadar düşmesi yaşamsal bir tehlikeyi belirliyor. Yani bu konuda e, çok sıkı kontrol altında olmanız gerekiyor. Ayrıca e, üç dört yüzlere kadar çıkıyor olması diyetinizi e, gerçekten çok iyi uygulayamadığınızı e, düşündürüyor.
Evet.
E, mutlaka bir doktor kontrolünde e, insülin artı e, şimdi artık e, çeşitli insülinler çıktı. Bu insülinin üzerine bir takım tabletler de şeker düşürücü ya da karbonhidrat metabolizmasını e, engelleyici, bozucu bir takım şeyler var, e, tabletler de var. İsim vermek istemiyorum şimdi.
Evet.
E, bunu çok sıkı bir şekilde e, hekiminizle, sizinle ilgilenen hekiminizle e, görüşürseniz sanırım yardımcı olacak ama e, biraz da galiba siz e, kaçırıyorsunuz gibi.
Tabii tabii. Şimdi kaçırıyorum. Bir de ne oluyor? Düşüyor. Evde iş yaparken şekerim düşüyor. Elim ayağım ter böyle kafamdan geliyor.
Hı hı.
Çok fenalık. Yani zor yapıyorum işimi onun için.
Evet. O zaman şöyle söyleyeyim. E, şimdi çok kabaca söyleyeceğim.
Yet-
E, uzun etkili ve kısa etkili insülinler vardır.
Evet.
Sanıyorum bunlarda e, bir şekilde yer değiştirmeniz gerekecek.
Ben, evet.
Yani retard dediğimiz e, uzatılmış, etkisi uzatılmış yirmi dört saate kadar çıkabilen şeyler var, insülin preparatları var.
Evet.
Eğer onları biraz daha dengeleyebilirseniz sanıyorum sonucu alacaksınız. Bir de düzenli olarak günde en az iki buçuk litre su öneriyoruz.
Evet.
Mutlaka suyu alın. Çünkü su vücuttaki o insülin dağılımının dengesini de sağlayacaktır. Ani bolus tarzında dediğimiz gibi, yani çok birdenbire insülin salgılaması birdenbire sizin şekerinizi de düşürebilir. Sadece harekete bağlamayalım yani bunları.
Evet. Ben hayır e, suyu günde alıyorum yani iki buçuk kilo garanti üstüne bile çıkabilir. Fazla su içiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yalnız işte Böyle işte ayakta kaldığım zaman şey oluyor, düşüyor diye. Bir de üzüntüyle, sinirle.
Tabii psikolojik şeyi çok fazla, evet.
Ha, psikolojik, evet.
Ee, yani stresle e, şeyin şekerin e, çok direkt bağlantısı var.
Evet. Gerçi depresyon tedavisi oluyorum ama hani ilacı kullanıyorum.
Hı hı.
Yalnız insülinim gündüz ayrı, gece ayrı.
Hı hı.
İnsülin. Gece Lantus otuz yapıyorum, gündüz on altı on altı yapıyorum.
Hı hı. E, şimdi şöyle söyleyeyim ben size, e, madem yeri gelmişken açıklayayım ben şeyi, e, olayı.
Hı hı.
Şimdi tedavi için gelen bana e, iki yüz kilonun üzerinde bir hastamda e, biz bunu çok net olarak gözlemlediğimiz için ben bu örneği vermek istiyorum size.
Evet.
E, günde yüz altmış üniteden kilo verdikçe e, kırk ünitelere kadar geldi. Şu anda kırk altmış arasında, e, ünite arasında insülin kullanıyor hastamız.
Evet.
E, yağ dokusunun, e, bir de body mass index dediğimiz, yani vücudumuzun bir e, yağ, kas, e, kemik e, oranı vardır. Bu kitle endeksinin içerisinde eğer kas yapınız e, azaldıysa, yağ dokunuzda bir artma varsa eğer, e, tabii ki bu sefer e, kullandığınız e, insülin miktarını da artırmanız gerekecek.
Evet.
Çünkü e, glikojen depoları veya glikojen harcanması karaciğer ve kas e, dokusu üzerinden olduğu için bunların çok iyi e, standartize edilmesi gerekiyor. Sanırım biraz e, şey yapmanız gerekiyor. Bu konuda çaba göstermeniz gerekecek. Dediğim gibi yani hekiminizle bu konuda biraz daha e, sıkı bir e, bilgi alışverişine girerseniz çözümlenecektir.
Çok.
Bir de şunu söylemek istiyorum Şükran Hanım'a.
Tabii.
Evet.
Her perşembe günü Sayın Ahmet Refik Sayman Efendim bizlerle beraber olacak. Gene merak ettik, ettiğiniz sorularınız olursa şayet programımızdan da öğrenebilirsiniz.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. İyi günler, iyi yayınlar.
Çok sağ olun efendim. Çok teşekkürler. Çok sağ olun katıldığınız için.
Geçmiş olsun efendim.
Geçmiş olsun. Evet. Efendim kısa bir reklam arası verelim.
Hı hı.
Reklamlarımızın arkasından kaldığımız yerden devam edelim.
Tabii ki.
Reklamlar efendim. Evet efendim, programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, programımızın yavaş yavaş sonlarına gelirken bir izleyicimiz hatta e, ve vakit kaybetmeden merhaba diyelim. Alo.
Merhaba Burcu Hanım.
Merhaba.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de.
Buyurun.
Ben doktor beye bir sorum olacak.
Tabii Beyhan Hanım.
Ben e, e, menopoza girdiğim için karın bölgem bayağı bir kocaman karnım oldu. Bunu nasıl eritebilirim? Yani rejim yapıyorum. Her sabah yürüyüşümü yapıyorum. Ama ilaç kullandığım için mi acaba?
Sadece mide bölgenizde mi var Beyhan Hanım?
Ya karın bölge, evet karnım.
Mide ve karın bölgesi, basen,
Hı hı. Yok yok.
sadece mide.
Hı hı.
Evet, şey yapayım ben Beyhan Hanım'a. Şimdi ilk önce menopozla karın bölgesindeki ya da mide bölgesindeki direkt yağlanmanın çok direkt bir ilişkisi yok. Sanıyorum o karın bölgenizdeki kas yapısında veya onları kullanmanızda bir problem olabilir. Ama şöyle, bunlar için yardımcı olacak. Çünkü yağ dokusunu vücudumuzda en yüksek oranda tüketen, enerji olarak onları parçalayan kas dokumuzdur. Sizi kas dokunuzu güçlendirmek için pasif jimnastikler ya da e, şu ara en çok e, onu öneriyoruz. Çünkü e, bacak üstü ve meme altındadır en çok yağlanma.
Hı hı.
E, kadınlarda özellikle bunu söylemeye çalışıyorum. E, şey yaparsak e, bir kondisyon bisikletiyle kendimizi çok yormadan işte yarım saat sabah, yarım saat akşam, bu yaklaşık bir buçuk saat e, yürümeye eşittir. Tempolu yürümeye eşittir.
Sabah ve akşam olması çok önemli mi? Sadece bir saat sabah yürüyüş yapsak?
İki kez. Ha, şimdi şey gibi işte su öneriyoruz biz hastalarımıza. Örneğin diyorum ki günde iki buçuk litrenin altında inmeyin su içmenizi.
Hı hı.
Bir defa da bu suyu içmekle gün içerisinde dağıtmak arasında homojen bir dağılım. Zaten bir saat üst üste yaptığımız zaman <clears throat> laktik asit dediğimiz, yani kaslarda yorgunluğa, ağrıya, krampa neden olan bir takım şeyler, maddeler çıkıyor.
Hı hı.
Zaten bir saat boyunca rahatsız edecektir bizi bu. Yani yaptığımız spor da bize keyif vermeli.
Evet.
Her sonucunda bir takım ağrılarla, kramplarla böyle e, yarışır tarzda değil de e, her şey, biz diyetlerimizde de bunu e, öneriyoruz aslında.
Hı hı.
Yani keyfini çıkararak e, bir işi yapabilmenin e, güzelliğini anlatmaya çalıştığım için.
Peki. Şu anda Beyhan Hanım'a nasıl yardımcı olacaksınız? Ne gibi fikirler vereceksiniz?
Beyhan Hanım'a e, tabii yani çok e, direkt birebir göremediğimiz için bir şey söyleyemiyorum ama e, bunu direkt menopoza bağlamayalım. E, biraz spor önereyim ben size Beyhan Hanım.
Evet.
Ve e, eğer bu sporla birlikte dediğim gibi yani sizi rahatlatabilecek, çok rahat şey yapmayacağınız, sizi rahatsız etmeyecek küçük diyetler önerilerimiz olabilir.
Evet.
İsterseniz bize ulaşabilirsiniz. Biz size veya internet sitesinize girerseniz bizim web sitemize pardon.
Ben size telefonunuzu alsam, sizin telefonunuzu.
Nasıl? Tabii verebilir miyim?
Peki o zaman şöyle yapalım. E, reji ekibimizden alabilirsiniz efendim.
Hı hı.
Telefonunuzu kapatmayın.
Hı hı.
E, buradan da internet adresimizi vereceğiz dakikalar sonra.
Hı hı.
Tamam.
Oradan çünkü kişiye özel bir takım portal haline geldi artık bizim web sitemiz.
Evet.
E, oradan e, üyeliği şey yaparsanız, tercih ederseniz üyeliğiniz birkaç saat içerisinde e, okeylenecektir. Oradan kendinize özel ölçümleriniz, kendinizle ilgili özel daha e, detaylı bilgiler alabilirsiniz.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
İyi
Geçmiş
Biz teşekkür
günler.
olsun efendim.
ediyoruz. Çok teşekkürler. Evet, internet adresini e, verelim efendim. w w w nokta arsayman nokta com'dan ulaşabiliyorsunuz. Buradan ben de gördüm size gerçekten e, çok güzel, her şey yerli yerinde olmuş.
Hı hı.
E, gerçekten çok da güzel bir şekilde bilgilendiriyorsunuz.
Hı, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ben e, şunu hemen sormak istiyorum. Benim bünyeme sahip birçok bayanın da olduğunu biliyorum. Benim bünyem kilo almaya çok elverişli.
Hı hı.
E, hayatımız boyunca hep rejim mi yapacağız? E, ne kadar da işte daha çok sebze ağırlıklı beslensek, yağı, tuzu ya da şekeri biraz daha azaltsak bir şekilde olmuyor.
Hı hı.
Kesinlikle spor yapmamız gerekiyor. Ve çalışma tempomuz o kadar yoğun ki eve gittiğimizde kesinlikle böyle bir hakka sahip değilmişiz gibi geliyor. Spor yapamayacakmışız gibi hissediyoruz.
Evet, günün yorgunluğu, stresi.
Çok büyük bir yorgunluk.
Evet.
Evet, ne yap-, ne yapmamız gerekiyor?
Ee, ilk önce şunu önereceğim. Ee, hayatımız boyunca tabii diyet yaparak yaşamak, e, eğer bu bilinçle hareket edersek zaten bir süre sonra biraz önce dediğim gibi sıkılıyoruz. Bir yaşam tarzı, sağlıklı beslenmeyi, bir yaşam tarzı, kendimizi sevmek ve kendimize, e, özel bir şeyler yapmak olarak bakarsak bence bu daha bizim ilk önce psikolojik olarak bizi şey yapacaktır, bir rahatlatacaktır.
Evet.
İkincisi tabii genetik faktörler, e, çok önemli. Eğer, e, ailemizde, e, genetik olarak kilo almaya yatkınsak tabii ki bunlara da çok daha dikkat etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Sağlıklı beslenmek, yani, e, biz, e, ülke olarak biraz, e, karın doyurmaya daha çok eğilimliyiz.
Evet.
Ve, e, ne olursa olsun yiyelim.
Damak zevkimiz çok geniş olduğu için, değil mi?
E, evet, yani çok geniş bir kültüre de sahibiz yani ülke olarak gerçekten çok zengin bir kültür.
Evet. Kesinlikle.
Tabii her şeyi yemek, her şey ama biraz sanki bunun altında, e, stres, depresyon, tabii insanları bunlar da yönlendirebiliyor biraz fazla yemeği. Burada sürekli diyetten ziyade ben size şeyi önereceğim. E, neyi yersem ne olabilir, sonuçları ne olabilir?
Evet.
Bilinçli beslenmeye gelmeye çalışıyorum. Zaten, e, dedim ki biz kitapçıklarla diyetten ziyade günlük almamız gereken, harcamamız gereken kaloriler, bunlar bir, e, uyum, harmoni içerisine gittiği zaman zaten siz diyet yapmanıza gerek kalmıyor. Bir beslenme, e, refleksi, beslenme alışkanlığınız sizi hep aynı kiloda, daha sağlıklı biçimde, daha mutlu. Kişiyi sevmekle başlayan, kendisini sevmekle başlayan, dediğim gibi bakın nerelere kadar gelebiliyor.
Evet.
E, her şeyin çok kolay olduğunu görüyorsunuz. Yani diyet eşittir stres ya da açlık olmadığını hissettiğimiz, algılayabildiğimiz zaman problem çözülüyor.
Stresin olmaması gibi bir şey söz konusu değil. Günlük yaşantımızda çalışmayan bir insan olmuş olsa dahi bir telefonla canı gene sıkılabiliyor ve hemen çikolata vesaire hemen anında alabiliyoruz, e, o kiloları.
Hı hı. Hı hı. Evet. Yani siz, evet.
Özellikle yediden sonra yememe, yememeyi tavsiye ediyorsunuz değil mi?
Tabii.
Gece ya, e, yatmaya yakın yemememiz gerekiyor. Çünkü direkt yağ bağladığı için, değil mi?
Hı hı. Şimdi zaten bir, e, <laughs> kalori şeyi vardır, piramidi vardır. Yüksek kalori, yani günlük almamız gereken total kalorinin yüzde altmış beş ila yetmişini e, ilk, e, sabah ve öğlen, e, şeylerinde, dönemlerinde, yani saat verirsek yaklaşık olarak yani saat ikilere üçlere kadar bunları alıyoruz.
Hı
Geriye kalan yüzde otuzları, otuz beşleri de akşam ara öğünlere paylaştırırsak eğer almış olduğumuz bu kaloriler dediğiniz gibi yüksek kaloriyle yatmaktansa düşük kaloriyle yatmak, gündüzleri de aldığımız yüksek kaloriyle daha enerjik olmak böyle e, iyi bir denge sağlıyor. Ama bizim evet yani ne yapıyoruz genellikle?
Evet.
Bizim en iyi yemeklerimiz, en sıkı yemeklerimiz, en yağlı yemeklerimiz maalesef akşamları oluyor.
Evet, e, genellikle bir de çok da bu da çok yanlış. Eğlenceden sonra yemek yemek gece. Hadi bir e, çorba içelim, bir şeyler yiyelim, örtbas edelim.
Evet. Evet, evet.
E, aslında konuşulacak, sorulacak o kadar çok şey var ki zamanımıza kısıtlı olduğu için bu kısıtlı zamanımızın içerisinde ben bir telefon e, sıkıştırmak istiyorum hemen. İzleyicimizin sorusunu alalım. Alo.
Alo.
Merhaba.
Merhaba, iyi günler.
Hoş geldiniz Elif Hanım.
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Kısa olarak hemen sorunuzu alalım.
Ee, ben doktor bey'e şey sormak istiyorum. İşte televizyonlarda sürekli olarak işte titreşimli kemerler, işte şöyle faydalı böyle faydalı, jimnastik yapamayanlar için falan diye. Bunun gerçekten faydası var mı yoksa bir göz boyama mı <laughs> diye merak ediyorum. Çünkü benim spor yapmak gibi bir imkanım olmuyor. İki küçük çocuğum olduğu için, ikisi de çok küçük. Ee, evde yaptığım zaman sürekli engelliyorlar ve dışarı çıkıp işte yürüyüş yapma fazla şansım olmuyor. Ee, onun için merak etmiştim.
Ee, Peki Elif Hanım, ben e, bu soruyu yönlendireceğim e, doktorumuza.
Hı hı.
Siz ekranları başından ayrılmayın. Programımızın yavaş yavaş sonuna geldiğimiz için e, maalesef e, almak zorunda kalıyoruz. Bir dahaki sefer, çünkü her perşembe doktorumuz bizle beraber olacak. Evet efendim.
Ee, şöyle o titreşimi yani bir vibrasyon, vücutta vibrasyon yaratan, e, tabii onların mutlaka e, faydası var ama e, sanıyorum anlatıldığı veya hastalarımızın beklediği kadar büyük faydası olduğunu düşünmüyorum. Çünkü biraz önce dediğim gibi e, damar ve yağ dokusunun e, birlikte çalışması ve bunların e, çok net bir biçimde birbirlerinin üzerinde e, pozitif, kümülatif yani e, artan etkilerinin olması gerekiyor. Oradaki yağların uzaklaştırılması sanıldığı gibi oradaki yağ hücrelerinin sadece patlamasıyla bitmiyor. Onların uzaklaştırılması için damarsal faaliyet. Onun için de aktif sporları da öneriyoruz. Yani sadece tamam mutlaka faydası olacaktır ama e, sanıldığı kadar büyük e, mucizeler beklenmesin.
Kesinlikle değil mi? Bir de birdenbire kilo vermek çok yanlış.
Evet, evet. Çok evet.
E, verip almak, verip almak, sonra gerçekten vücut inanılmaz derecede çöküyor.
Deforme oluyor. Hı hı.
Çatlaklarımız, evet, inanılmaz deforme oluyor.
Hı. Artı bir de iç organlarda da şey var bunun.
Bu yüzden...
Örneğin karaciğerimiz o kadar yoruluyor ve o kadar etkileniyor ki bunda.
Hı hı.
Yani şöyle söyleyeyim, ben şu anda yaklaşık olarak yüzde yetmiş beş seksen oranında yağlı karaciğerle dolaşıyor toplumda insanlarımız.
Evet, evet. Çok e, ciddi bir sorun değil mi? Evet efendim, e, her hafta bu konuda bizleri bilinçlendireceksiniz.
Evet, evet. Estağfurullah.
E, sizden çok bilgi alacağız. Daha öğreneceğimiz çok şey var sizden ama bugün programımızın sonuna geldik. Haftaya Perşembe gene sizin o güzel tecrübelerinizden yararlanacağız.
İnşallah. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Evet efendim, programımızın sonuna geldik. Haftanın, e, yarın haftanın son iş çalışma günü sizlerle beraber olacağız. Saatler on üç otuzu gösterdiğinde her zaman diyoruz on beşe değil Kadın ve Yaşam'da. Ben Burcu sizlerle beraber olacağım. Farklı konu ve konuklarımızla. Yarına da kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Mutlu kalın, hoşça kalın.